Değerli arkadaşlar, değerli dostlar, hepinizi canı gönülden selamlıyorum. Biliyorum değerli arkadaşlar, son zamanlarda hepiniz evinize kapanmışsınız. Bu koronavirüsü yüzünden. Tabii sıkıntılar yaşıyorsunuz, boş zamanlar yaşıyorsunuz. Sıkıntılarınızı gidermek için değerli arkadaşlar, en iyi vesile şüphesiz ki şiir okumaktır. Şüphesiz ki hikaye okumaktır. Şüphesiz ki roman okumak ve genel olarak bilgilerinizi zenginleştirmek veya tazelemek için kitap okumaktır değerli arkadaşlar. Ben sıkıntılarınızı gidermek için, bir dereceye kadar gidermek için değerli arkadaşlar, bugün sizin ile son yazmış olduğum bir şiirimi paylaşmak istiyorum. Umarım beğenirsiniz. Çocukken ben dünyayı herkesindir sanırdım. Her pınardan su içer, her dala dayanırdım. Kapısını çalmazdım girerken komşulara, her ev evimiz gibi, aynı eşiğe sahip, aynı desen, aynı tip, her evde, her köşeyi, her bucağı tanırdım. Tüm babalar babamdı, tüm anneler annemdi. Soluklar bir ve demler herkeste aynı demdi. İç içeydi gönüller, her şeyi paylaşırdı. Sevinci, mutluluğu, gemi, kederi, hüznü paylaşmamak bir suçtu, suç gibi bir eylemdi. Ben çocukken dünyayı tek bir kıta sanırdım. Tek bir hünkârı vardı, herkes gibi tanırdım. Ak sakallı bir hünkâr. Gelirdi, melek gibi başımıza konardı. Gelirdi birer birer halimizi sorardı. Sudan ekmekten az çok payımıza düşeni göz yumarak sunardı. Masallar anlatırdı. Dam başında uyurken title bitle masalı. Ufuklar uzar gider, mavilikler uzardı. Ne oldu da dünyaya böyle bir kıran düştü? Parçalandı, bölündü, bin kıtaya dönüştü. Kim böldü, kim bölüştü, hangi hakla bölüştü? Bu kızıl kıvılcımlar ne zaman yere düştü? Bu batonlar, bu teller, bu dikenli örgüler nasıl girdi araya kara kediler gibi? İnsanlardan ne ister? Neden, niçin engeller bir yakadan bir yakaya geçişi? Dünya herkesin değil mi?
Ben çocukken dünyayı herkesindir sanırdım. Ben çocukken dünyayı herkesindir sanırdım. Evinizde kalın değerli arkadaşlar. Sağlıkla, selametle kalın.